Çalıyor, çalıyor. Çalıyor, çalıyor. Ha, çalıyor. Bağcılarlar Zabıta Müdürlüğü, ben Ufuk. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Sağ olun beyefendi. Size hitap etmem için isminizi söyler misiniz? Ha. Taşköprü'den Bükköyl Hamurcu'nun büyük torunuyum ben. Tanımadın mı? Hayır, tanıyamadım beyefendi. Lütfen isminizi söyler misiniz? İyi, devireyim belki. Ha, adım Ramazan, Ramazan. Ramazan Bey buyurun. Size nasıl yardımcı olabilirim? Lan Hasan'ım, dün balkonda oturuyordum. Bir tane ses duydum. Göbelin biri Taşköprü sarımsağı, Taşköprü sarımsağı diye bağırıp duruyor. Ha, Taşköprü sarımsağı. Taşköprü sarımsağı diye bağırıyor Göbel. Peki beyefendi, konu nedir? Anlayamadın değil mi? Anlayamadım la. Biz hangi aydayız? Mayıs'ta değil mi? Nasıl anlamazsın? Taşköprü sarımsağı hangi ayda çıkıyor? Temmuz'dan önce Taşköprü sarımsağı çıkıyor mu lan aslında? Sen de mi anlamadın yani? Sen de belki ana. Biz Mayıs ayındayız Göbel. Taşköprü sarımsağı, Taşköprü sarımsağı diye bağırıp duruyor. Temmuz ayında Taşköprü sarımsağı mı çıkar? Yani lütfen. Lütfen buna müdahale edin. Ufuk Bey. Ağabeysin bak. Bununla fırsatçı bu göbelleri lütfen müdahale edin. Bu göbellere fırsat vermeyin. Anladım beyefendi. Peki. Bizzat bu konuyu gerekli yerlere bildireceğim. Emin olabilirsiniz. Sağ ol ağabeysin. Ne? Var mı benden bir isteğin? Varsa söyle. Vallahi çekinme hiç. Varsa söyle bak. Teşekkürler Ramazan Bey. İyi günler dileriz. Sağ ol ağabeysin. İyi günler. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.